Var ya.
Kafamda kask yok ya.
I'm scanning for supplies.
Kadir abi şunu çevir ya.
Uzatılmış bulamadım ya.
Abi bu ne ya? Heh.
Oha nasıl kask yok? Yokmuş kasması burada.
Haydi.
Hadi Kadir abi.
Ben hazırım oğlum.
Gel abi arabaya gel.
Bir sandık daha açılacak mı dedi, ben yanlış gördüm.
Aşağısı dolu olabilir bu arada.
Bakacağız.
Hı. Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Hocam hoş geldin.
Bence tepeden bir keselim ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Şöyle evrak getirmeyen biri oldu. Onun yerine kaydırdım, tamam mı? Öyle söyleyeyim.
Ya Allah.
Tövbe tövbe.
Allahu Ekber.
Sıkıntı yok.
Bu alan dışıymışız zaten la biz.
Abi arabayı ben sürüyorsam bilin ki hepiniz güvendesiniz.
Bu kabakların orada ne var peki? Burası doluydu ha.
Kabak çadırlarda sadece şey eklemişler. Sandık.
Ha. Demek ki oraya gideceğiz.
Ya Allah bismillah.
Kim sürüyor?
Eren al. Samet.
Samet'in kardeşi.
Ha, belli. Şaşırmadım. <laughs>
Aha.
Fişek attılar.
Fişek attılar.
Lan balona binseydik ya.
Boş verin abi balon balon.
Mehmet demin balona şey aldım. Hı.
İyi Allah'tan balon patlayınca şey yapmıyor.
Drop mu?
Ben sandım içimizde hepimiz öleceğiz balonun içinde.
Abi şuradan bir şey geliyor ama ya bot ya adam.
Yok ya.
Bot galiba.
Git dön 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 dön.
Bota benziyor ama.
Of, bot bot sen vur. Senin leşin yok. Vurma lan Mehmet, vurma lan.
Abi vurmayacağım vurmayacağım.
Kör oldum ama.
Canını alacağım ben.
Bir kişi gördüm ben.
Lan ne yapıyorsun ki?
Nereye gidiyorsun Eren daha?
Dalmıyor muyuz?
Bir
Abi
Lan aracın
bayalım şu
bak şurada adam.
orada.
Marked a location.
taşların oradan bir yerden.
Tamam kayadan oynayalım.
Arabanın arkasında.
Oğlum kayadan bizi arkalarlar. Bak arkamız dolu. Lan adam burada burada burada.
Tamam.
Düşman görüldü.
Lan oğlum adam var arkamızda. Ya
Abi biz niye buraya geldik ki? Kim sürüyordu arabayı gene?
gel gel abi gel.
Binin abi.
Abi baygın var ha.
Abi evlerin oraya alalım. Yanlış yaptık.
Gel abi gel gel. Nerede baygın?
Şurada önümüzde.
Marked a location.
Sağda.
Abi sağdan vuruyor zaten.
Adam yattı oraya ya.
Kulübenin orada bir yerde.
Vurur abi tepede adam. Tepede.
Çıkın.
Üstümüzde. Kitleyim abi, canım yok.
Tuttum ben kendimi.
Uy.
Aha aşağı düştüm.
Hiç iyi olmadı bu.
Çabuk gelin.
Bayılttım yerine. Hadi hadi hadi.
Lan yine aşağı düştüm ya. Uzaktan sıkan. Benim şey nerede?
Temiz. Hepsini yatırdım vallahi.
Alan da yok, ben gittim.
Gidelim gidelim. Şu yeni aracı alalım. Yeni araba çağırmıştım.
Bunlar çatışsın abi.
Bu arada adamı kaldırdılar. Bir leş gelmedi.
Alırsınlar.
Abi tepe kesin doludur şimdi ya.
Baktan bir şey gözükmüyor ama olabilir.
Drop da vardı biliyor musun?
Of. Yandı. Var var var.
Yukarı tepe dolu.
Valla iki tane leylek.
Gördüm gördüm.
Biri beyaz, biri alaca. Ambele kal abi.
Sağdaki tepede adam.
Yallah yallah.
Yanımızda.
Hepsini yatırdım yemin ediyorum Groza'yla. Nasıl yemedi lan? Canı az ha.
Efendim canım.
Hele.
Ah.
Var gülüm.
Bir tane de benden yedi.
Ulan.
Güzel.
Aynen.
He?
Ha burada.
Gider ayak adam düştü.
Yemek yemeye.
Dur dur dur.
Nerede?
Çıkma öyle önümüzde.
Tam taşta taşta taşta.
Abi çık çık çık.
Tamam hadi görüşürüz.
Yedi benden. Biri düştü Eren. Onu alman lazım.
Araba da geldi onlara.
Mehmet abi bana gelmeye çalış. Yanıyor onlar, yanıyor.
Solda Eren, solda yanmıyor.
Vurursun aslında ha. Aynen.
Yallah lobi.
Çok iyi.
Biriniz hemen alın bana gelin oradan.
Sen
Alacağım abi.
Araba Ula bir de araç çağır Eren sen arkaya.
hemen Kadir abi.
Tamam.
Öne kafa atacağız anlaşıldı. Lan telefon geliyor, adam geliyor arkadaş. Telefon yokken gelsene.
I'm summoning a vehicle.
Oy.
Enemies ahead.
Çekme be. Mehmet abi. Abi. <laughs> Sakin oyna.
Bir saniye şu kiti basayım.
Aynen. Attın o teki ya.
Hadi ya Allah. Olmadı.
Ulan. Hadi oğlum.
Hadi bir tane de bir tane.
Kalk lan. Mehmet arabayla gelecek. Arabası da yok.
Daha iyi, daha güzel.
Aldınız o maçı ya.
Oha!
Uy yapma abi.
Nereden vurdu lan o beni? Yanıyor. Arka alt.
Yat. Önündeki ağaç.
Bana gel, bana gel, bana gel. Bomba atacak Mehmet.
Ölmeyin ha.
Mehmet az kaç.
Help!
Az kaç diyorum lan. Kaç da ben geçeyim çıkayım can. Bomba attı Mehmet. Mehmet çık. Molotof attı Mehmet.
<laughs>
Can bas Mehmet can. Can bas.
Can bas. Mehmet abi can bas.
Can bas.
I need a weapon.